Evet, merhabalar arkadaşlar. Üçüncü bölümdeyiz. Üçüncü dersimizdeyiz arkadaşlar. Bu dersimizde bağlamanın tutuş pozisyonlarıyla ilgili bilgiler vereceğiz. Hiç vakit kaybetmeden dersimize direkt başlayalım. Bağlama tutuş pozisyonu arkadaşlar bağlama çalmanızdan daha önemli. Çünkü tutuş pozisyonu en başta tecrübe ettiğiniz alışkanlık haline getirirseniz yanlış pozisyonları arkadaşlar ileri zamanlarda çok büyük sıkıntılar çekersiniz. Onun için ilk başta bu bağlama tutuş pozisyonunu çok iyi oturtturmanız lazım sevgili dostlar. Şimdi ilk adımımız bağlamamızı aldık. Sağ dizimize koyduk arkadaşlar ve teknesini yani gövdesini iyice göbeğimize yasladık arkadaşlar. Dizimiz ve göbeğimiz arasında bir boşluk kalmayacak. Yani ön tarafta olmayacak bağlamayı iyice göbeğimize oturtturacağız. Sağ kolumuzun arkadaşlar takriben orta bir kısmında, şu tam ortasında bağlamamızın şu oval yerine oturtturuyoruz. Ve bileğimizi arkadaşlar şu şekilde kırıyoruz, ön tarafa getiriyoruz. Buradaki pozisyonumuz da arkadaşlar bağlama klavyesiyle gövdesinin bağlandığı yer ile orta eşiğin takriben orta bir yerinde, tam ortasında icralarımızı yapacağız. Çok ön tarafta değil, çok arka tarafta değil. Bakın ton da değişiyor zaten. Tahminen orta bir pozisyonda aldığımız zaman bu doğru tutuş pozisyonu olacak. Yani şurada uyguladığımız kuvvetle arkadaşlar bağlamanın klavyesini sol elimi bıraktığım zaman arkadaşlar dizime bu şekilde sabit bir duruş pozisyonu elde etmemiz gerekiyor. Bundaki amacımız da sol elimize arkadaşlar burada bir ağırlık bırakmamak. Yani eğer elimize burada ağırlık bırakıp burayı çöktürmezsek, burada hafif bir baskı uygulamazsak burada elimizin gidiş gelişini engelleriz, hareketini engelleriz. Amacımız burada sağlam tutmak, burada da parmaklarımıza bir hareket alanı sağlamak arkadaşlar. Bağlama klavyesinin arkadaşlar açısına gelince, şimdi diyelim ki şu yere paralel olsun, yere paralel sıfır derece, şurada dik bir açı olsun. Tamam mı? Bu da doksan derece. Tahminen arkadaşlar yaklaşık yirmi derecelik, yirmi beş derecelik bir, hani şunun kırk beş olduğunu düşünürsek arkadaşlar, paralelden şöyle yirmi derecelik, yirmi beş derecelik bir açıyla bu tutuş pozisyonu doğrudur arkadaşlar. Yani çok yüksek olmayacak, çok aşağıda olmayacak. Olursa zaten boynumuz ağrıyacak. Bunu ne yapacağız? yirmi derecelik, yirmi beş derecelik, otuz derecelik bir açıyla şu şekilde tutarsak bizim için mantıklı olacak. Çalış pozisyonunu aldıktan sonra arkadaşlar diyelim ki çalarken ön tarafa eğilip bakmak yanlış bir pozisyondur.
Bunu sakın ola yapmayın. Evinizde ayna varsa ayna karşısında çalın. Zaten üst telden, perdelerin olduğu yerden zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Yani eğilip bu şekilde çalma pozisyonuna asla alışmayın. İlerleyen zamanlarda çok zor atılıyor. Böyle öğrencilerim oldu. Bu gibi çalışıp da gelen öğrencilerim oldu. Gerçekten zor oluyor. Dik bir tutuş şekli. Kapak buraya düz. Karşı tarafı görecek kapak arkadaşlar. Bastığımız yeri zaten parmağımızla şu şekilde görebilirsiniz. Ve parmağınızın ucunda da perdeleri de hissedebilirsiniz arkadaşlar. Gelelim sol elimize. Sol elimize arkadaşlar bağlamanın klavyesine baş parmağımız ve işaret parmağımızı şu şekilde oturtturduk. Tamam, bu şekilde oturtturduk ve avucumuzun içini görecek şekilde, yani avucumuzun içine böyle oturtturmayacağız bağlamanın klavyesini. Avucumuzun içini görecek bir şekilde şu şekilde bir pozisyon alacağız ve baş parmağımız da dahil, bu baş parmağı saklayan öğrencilerim vardı. Hiç unutmuyorum onları. Baş parmağımız da dahil öndeki dört parmağımızda her an bir notaya basacakmış gibi hazır bir asker pozisyonunda olacak arkadaşlar. Tamam, bu çok önemli. Bağlamanın klavyesini şuradaki boşluğa birinci parmağım ve beşinci parmağımın tam ortasına oturtturuyorum. Bazı öğrencilerim de şöyle yapıyordu. Birinci parmağının üzerine oturtturup bu şekilde çalıyordu. Bu da yanlıştır. Tam oturtturuyorsunuz bu şekilde, baş parmağınızla her an bir üst tele basacakmış gibi, diğer parmaklarınızı alt telde her an bir tele basacakmış gibi hazır pozisyonda olacak arkadaşlar. Bu da çok önemli. Mızrap tutuş şekline de gelince arkadaşlar, bakın gördüğünüz üzere baş parmağım ve işaret parmağımla beraber mızrabımı tutuyorum. Şu şekilde bir pozisyon alacağım bağlamada. Alt orta parmağımızdan arkadaşlar herhangi bir destek almıyorsunuz. Bunu unutmayın. Direkt arkadaşlar işaret parmağım ve baş parmağım çok uzun değil. Şu şekilde çok uzun değil. Çok da kısa değil. Şu şekilde çok kısa olmayacak arkadaşlar. Hani şu çok uzun, şu çok kısa arkadaşlar. Hafif böyle bir ortasını çıkaracak şekilde yaparsanız kafidir. Baş parmağım ve işaret parmağımı kullanarak şu şekilde bir pozisyon alıyorum mızrabımı tutarken. Yine genel yapılan bir hatadan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Mızrabımız ses tahtasına, yani kapağı arkadaşlar çarpmayacak. Yani teller arasında icra yaparken şu şekilde bir ses almamamız lazım. Buna lütfen dikkat ediniz. Mızrabımızı da tuttuk arkadaşlar. Gelelim bileğimize. Bilek oynatma hareketimiz de çok önemli. Kolumuzla şu şekilde kolumuzun hareket etmemesi lazım mızrabı kullanırken. İlk başlayan arkadaşlarım, bakın beş iki sıfır pozisyonuna getireyim elimi. beş iki sıfırı göstermiştim ikinci derste. Bazı arkadaşlarım direkt şu şekilde kolunu oynatıyordu. Bu kolun oynamaması lazım arkadaşlar, omuzun. Nereden oynayacak? Bu bilek aşağı yukarı şu şekilde bir pozisyon alacak.
gibi kol değil arkadaşlar, kol değil, bilekten çevireceksiniz. Bu da çok çok önemli. Genel bir özet geçelim arkadaşlar şimdi. En başta bağlamamızın akortlu olmasına dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Akort aletlerinde bağlamanın akordunun tam olduğuna dikkat edin. Akortla ilgili de bir video çekeceğim zaten. Oradan da izleyebilirsiniz. Söylediğimiz üzere perde bağının, bu perdemizin arkadaşlar tam üstüne değil, çok yukarısına değil, bu perdenin parmağınızın ucunda hissederseniz bir iki milimetre yukarısı bağlamamızın temiz ses almamıza yardımcı olur. Diğer parmaklar için de aynı. Mesela bu bozuk bir sestir. Bu temiz ses. Bu da temiz ses. Bu da çok temiz bir ses arkadaşlar. Şu bozuk. Neden? Çünkü perde üstüne basıyorum. Perde üstüne basarsanız baktığınız bozuk ses geliyor. Parmağınızın ucunda hissedin ya da ayna karşısında bastığınız yere bakın. Kesin perdenin üstüne basıyorsunuzdur ya da çok yukarısına basıyorsunuzdur. Hemen el pozisyonunuzu lütfen düzeltin. Dediğimiz gibi tezeneyi çok uzun tutmayın arkadaşlar ya da çok kısa tutmayın. Bu da çalmanıza negatif bir etki sağlayacaktır. Bastığınız telin üstüne arkadaşlar hafif bir baskı uygulayın. Diyelim ki herhangi bir perdeye basıyorsunuz. Az baskı uyguladığım zaman böyle bir ses gelecek. Bu istediğimiz bir ses değil. Hafif bir baskı uyguluyorum. Bu da istediğimiz bir ses. Çok fazla baskı uygularsam ses çok güzel olur ama zamanla arkadaşlar parmağınızın acıma oranını arttırırsınız. Yani parmağınız çok acır. Diyelim ki parmaklarınız çok acıyor. Bilin ki çok sert basıyorsunuzdur. Hafif bir baskı bizim için bağlamayı icra etmemiz için yeterlidir. Videonun başından beri anlattığım bağlama tutuş şekilleriyle ilgili arkadaşlar pozisyonlara lütfen dikkat edin. Dengede tutunuz. Bu da bizim için çok önemlidir. Dediğimiz gibi sağ kolumuzun arkadaşlar bağlamanın teklisine hafif bir baskı uygulayacak şekilde burayı bıraktığınız şekilde böyle dengeli bir şekilde tutmaya ve dengenizi bozmamaya gayret ediniz. Şimdi bir de negatif düşünelim. Diyelim ki bağlamadan bozuk ses geliyorsa neler yapıyoruzdur? Onların bir hesabını yapalım. Ya perdenin çok gerisine basıyorsunuzdur, ya perdenin üstüne basıyorsunuzdur, ya da telinize baskınızı, o hafif baskıyı uygulamıyorsunuzdur gibi bir ses geliyordur. Hafif baskıyla bağlamayı kurallarına uygun tutmuyorsunuzdur. Tezenemizi kurallara uygun tutmuyorsunuzdur. Tezeneyi sazın gövdesine yani ses kapağına değdiriyorsunuzdur. Ya da sazınızın akordu bozuktur arkadaşlar. Bunlar da negatifleri. Yani bu söylediğimiz bütün kurallara uyarsanız arkadaşlar, en sonunda anlattığım negatif pozisyonları alışkanlık haline getirmezseniz bağlama tutuşunuzda herhangi bir problem olmayacaktır arkadaşlar. Bu dersimizde bu kadardı. Diğer dersimizde görüşmek üzere.